Dünyanın pek çok kentinde gerçekleştirilen Sinemana Uluslararası Kısa Film Festivali'ne önümüzdeki yıl İstanbul ev sahipliği yapacak. Türkiye'den ve dünyadan pek çok filmin katılacağı festival yirmi iki yirmi altı Ocak iki bin on altı tarihleri arasında Atlas Sineması'nda sinema severlerle buluşacak.
Sinema olmazsa olmazımız. Hem kendimizi ifade ederken hem kültürümüzü yayarken sinema hayatımızın içerisinde bizi çok şekillendiriyor ve geleceğimizi onun üzerinden kurguluyoruz. E, tabii sinemanın var olduğu, medyanın, iletişimin e, güçlü olduğu bir dünyada e, kısa film gençler üzerinden e, onların e, tasarladıklarını, kurguladıklarını e, desteklemek, onları bu işin içerisine katmak, daha nitelikli yapımları e, desteklemek bizim de olmazsa olmazımız. Böyle bir merkezle irtibat kurmak da her gencin, e, bu sektöre gönül vermiş insanın irtibat kurmak istediği bir alanda. Ama orada da profesyonelliğin yanı sıra amatör ruhla gençlerimize sahip çıkacak bir organizasyon hayal ediyorduk. Tam da Jeffrey işte bu süreçte, bu bakış açısı içerisinde karşımıza çıktı. Sinemaya, kültüre, sanata e, kendini e, kaptırmış, e, bu alanda var olmak isteyen gençlere e, bir şeyler yapabilmek adına üniversitelerimiz, sivil toplum örgütlerimizi de koordine ederek böyle bir organizasyona ev sahipliği yapmak istiyoruz.
There's many reasons.
Festivalin İstanbul'da yapılması konusunda pek çok önemli neden sayabiliriz aslında ama en önemli nedenlerden bir tanesi başkanın haydi buyurun gelin demesi ve bize ev sahipliği yapmasıydı.
Important reason, I think, is the mayor to welcome, but also here has made us want to come here and have a festival here.
Diğer taraftan şehrin bizi çağırmış olmasıydı. Bir de tabii ki uluslararası festivallerde birçok güzel Türk filmine rastladık. Türklerden gelen bu yapımları görünce en az beş on tanesini sayabilirim size.
Really good.
Niye buraya gelmeyelim dedik ve dolayısıyla artık buradayız.
We're doing something very global, and this seems like the heart of the globe where Istanbul is located.
Biz bütün dünyayı içinde barındıran küresel bir faaliyet gerçekleştiriyoruz. Dünyanın adeta yüreğini teşkil eden bir noktasında duruyoruz. Dolayısıyla da buraya gelmek bizim için bir şarttı.
It's hard to say exactly. Um, we have every festival we do is a little bit different.
Festival her şehirde biraz daha farklı oluyor. Rio'da farklı, Londra'da farklı, Hollywood'da farklı, New York'ta farklı.
The one in Rio was different than the one in London. The one in Hollywood was different than New York.
Dolayısıyla bu festivalde buraya has, buraya özel bir sinema olacak.
It's always a little bit different. So it's hard to say exactly, but more than likely it will be mostly short films.
Türkiye'ye ait filmlerden Türkiye'nin farklı bölgelerine ilişkin ve belki de yurt dışından gelen sinemacıların filmlerinin temsil edileceği kendine has bir festival olacak.
We may have a few shorts here, mostly Turkish films, and then some from the region around Turkey, and then international as well.
Bizim tek arzu ettiğimiz şey insanların sinemadan çıktıktan sonra izledikleri şeyden ilham almış olmaları. Gidip hemen bir kamera almalı ve kendi filmimi çekmeliyim dedirmeliyim.
And most importantly, we want to have films that inspire people to go make films.
Bizim en önemli amacımız bu zaten.
That's our number one goal. So we want the people that walk out of the cinema to say, I need to get a camera, I want to make a film.